Hocam mezhepler nasıl oluşmuş? Niye yaygın? Erika. Şimdi uydurma hadis olunca, çok fazla uydurma hadis olunca mecburen mezhepler oluyor. Mesela birinde diyor ki namazda işte tekbir farzdır. Öbürü diyor ki değildir diyor. Biri diyor ki mesela şunun eti helaldir. Öbürü diyor ki yok haramdır diyor. Her biri o zaman ayrı bir din gibi mezhep oluyor.
Siz anlatmışsınız, bağnazlar biz bu hadislere uymazsak o zaman her şey helal olur diyorlar.
Bak mesela bu çok şaşırtıcı. Meydana gelen dinde diyor, eğer Kur'an'a göre hareket ettiğimizde her şey helal oluyor diyor. Öyle din mi olur diyor. Haramlarla boğulmak istiyor adam. Yani Irak'taki, Suriye'deki gibi, Bangladeş'teki, Pakistan'daki gibi bir sürünen hayat istiyor. O zaman müzik de helal oluyor diyor, resim de helal oluyor, heykel, her şey helal oluyor diyor.
Mutlaka acı çekilecek.
Tabii. Namaz çok kolay oluyor diyor. Olur böyle şey ya diyor. Acı çekeceğiz, sürüleceğiz diyor. O zaman güzel olur diyor.
Allah Kur'an'da biz sizi kolay olanda başarılı kılacağız diyor.
Tabii.